Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Beyda. Bugün tekrardan sizlerle yeni bir kitap üzerine konuşmak için bir araya geldik. Bugünkü konuşacağımız kitap aslında tam olarak alanın içinden bir kitap diyebilirim. Bugün söz edeceğimiz kitap Psikanalizin Kara Kitabı. Bolca Freud'dan konuşacağız hep beraber. Dilimizin döndüğü kadar. Bu kitapla ilgili zaten öncesinde bir tanıtım videosu çekmiştim. Yine bir önceki videolarımda olduğu gibi bölüm bölüm kitabımızı ele alarak söz etmeye çalışacağız. Bugün kitabımızın ilk bölümünden bahsedeceğim. Kitabımıza geçmeden önce kitabımızın yazarı Catherine Meyer'dir. Catherine Meyer aslında psikoloji üzerinde kitap yazarlarının editörlüğünü yapan bir kişi diyebiliriz. Kitap ama tek bir kişi ağzından yazılmamıştır. Kolektif bir kitaptır. Birden fazla yazarın aslında içinde bölümleri bulunmaktadır. Kitabın çevirisini de Ece Erkin yapmıştır. Kitabımız kalın bir kitap. Ortalama 500 sayfadan oluşuyor diyebiliriz. Kitabımızın ilk bölümüne bahsetmeden önce başta bulunan bir giriş bölümünden söz etmek istiyorum. Kitabımızın giriş bölümünde aslında oldukça uzun ele alınmıştır. Bir 50 sayfa kadar bize giriş bölümü veriyor. Bu giriş bölümünde bize şundan söz ediyor. Bu kitabın yazılma amacı nedir? Neden bu kitap ele alındı? Neden bu kitap yazıldı? Aslında bunun amacından bahsediyor. Kitabın aslında genelinde şundan bahsediyor arkadaşlar. Freudyen psikoloji yaklaşımının, yani psikanalizin eleştirilmesinden söz ediyor. Eleştiri yapılıyor bolca aslında. Psikanaliz nasıl bu kadar popüler oldu? Psikanaliz bu kadar popülerken acaba anlatılanlar doğru muydu? Söylenenler doğru muydu? Freud hani gerçekten bir psikanaliz kuramcısı mıydı? Neydi? Bundan söz etmeye çalışıyor. Giriş bölümünde aslında neden yazıldığı ile ilgili bolca bilgi veriliyor. İlk bölümümüze gelirsek, kitabımızın ilk bölümünde bir önceki bahsettiğim gibi birden fazla yazarın aslında Freud'un yapmış olduğu psikanalizlerle ilgili raporlanması bulunuyor. Bu raporlanmalara geçmişten günümüze bir şekilde ulaşılmış. Ya Freud'un danışanlarına birebir kendisine ulaşılmış ya da danışanlarından bir yakınına ulaşılmış ya da danışanlar daha sonra eğer bir psikiyatri hastanesine yatırıldıysa o şekilde ulaşılmış. Yani bu raporlara ulaşılıp o danışanların kendisinden aslında birebir bilgi alınmaya çalışılmış. Ve görülmüş ki Freud'un bize raporlarında aslında bahsettiği şeyler tutarsız çıkmış. Yani iyileştirdiğim dediği hastaların çoğu iyileşmemiş. Daha sonrasında intihar edenler var, hastaneye kaldırılanlar var. Bunun üzerinden neredeyse bir 10-15 tane falan raporlamadan bahsediyor ilk bölümde.
Ve yine mesela Freud'un verdiği mitlerden, efsanelerden bize söz ediyor. En bilindik vakası Anna vakası zaten biliyorsunuz. Bundan bahsediyor bize. Daha sonra Freud'un histeriyle ilgili nasıl tanıştı, histeriyle nasıl bir araya geldi ve histeriyi nasıl aslında terapilerinde kullanmaya çalıştığından bahsediyor. Ve aslında birçok vakada farklı farklı noktalara değindiğini görüyoruz kitabımızda. Ama totalde toplamak gerekirse Freudyen yaklaşımın aslında şu gerçeğiyle karşılaşmış oluyoruz ilk bölümde. Freud her şeyi cinsellikle bağdaştırıyor. Her şeyi ya babadan çocuğa gelen bir istismar ya da çocuğun annesine duyduğu bir haz duygusu olduğundan söz ediyor ve vakalarda bununla alakalı yaşanmış bir olay olmasa bile vakaları bir şekilde buna getiriyor sonucunu. Hatta yani şunu görmüş oluyoruz. Kişilerin hiç aslında ailesiyle ilgili böyle bir cinsel yaklaşım ya da bir istismar olmamasına karşın onların hayal dünyasında, onların rüyalarına, onların bilinçaltlarına değinerekten bir şekilde buraya bağlıyor ve aslında kişileri de o fikre inandırıyor ve bu duruma sokmuş oluyor. Neredeyse tüm vakasında bir şekilde cinselliğe atıfta bulunuyor ve buna bağdaştırıyor. Dediğim gibi ama sonuç olarak vakaların başına gelen şahıslara biz yani Freud'un danışanlarına ulaşıldıktan sonra raporlanmaların sonuçlarına göre birçoğu aslında yalanlanmış oluyor ve ortaya çıkmış oluyor. Yine Freud'un teorilerinden bahsediyor. Mesela baca temizleme teorisi gibi teorilerden bahsediyor. Baca temizlemede Freud'un kişinin içindeki bilinçaltındaki her şeyi bir anda dile getirdiğinden, bunu nasıl uyguladığından bahsediyor. Yine Freud'un baştan çıkarma teorisi gibi bir teorisi var. Bu baştan çıkarma teorisini yine farklı bir danışanında nasıl kullandığı ve nasıl ortaya çıkardığından söz ediyor. Yine bir başka bölümde Freud bir yalancı mıydı? Bundan bahsediliyor. Freud bir yalancı mıydı? Aslında Freud'un çok dürüst ve teorilerinin de çok mantıklı olduğu düşünülüyor ama elde ettiği teorilerine bir şekilde hep kendi istediği sonuca vardırdığı için aslında Freud yalancı mıydı düşüncesi nüksetmiş oluyor yazarlarda. Gerçekten de öyle. Hatta şöyle bir yorumu var bir yazarımızın. Freud yalandan nefret ederdi. Yalan söylemek onu çok rahatsız ederdi. Fakat dünya üzerinde istediği etki yaratabilmek için de kesinlikle buna ihtiyacı vardı diyor. Daha deminki bahsettiğimde buydu. Evet, Freudian yaklaşım, Freud teorisi gerçekte aslında elde edilebilecek, olabilecek, düşünülebilecek bir yaklaşım olabilirdi ama Freud her ne olursa olsun sonucunu kendi istediği yöne doğru çevirdi ve kendi istediği şekilde sonuçlandırdı. O yüzden aslında Freud yalancı mıydı gibi bir başlık altında bu konuda ele alınmış oluyor.
Yine aslında Freud tarihinin gizli yüzü ortaya çıkarıldıktan sonraki bölümde ise şuna değineceğiz. Freudyen yaklaşım bu kadar hani gerçek değilse, yalansa ya da teorilerin aslında bir aslı yoksa nasıl bu kadar popüler oldu? Nasıl bu kadar hani yüzyıllar boyunca gündemde kaldı? Bunun üzerine değineceğiz. Bir sonraki bölümümüzde ise aslında bununla ilgili Freud nasıl bu kadar başarılı oldu ve bu Freudyen yaklaşım yayıldı? Bununla ilgili söz edeceğiz. İlk bölümümüzü toparlamak gerekirse, ilk bölümümüzde Freud'un danışmanlık yaptığı birden fazla kişiye ulaşılıyor bir şekilde ve bu raporlamaların Freud'un kendi raporlarıyla ve kişilerin kendi söylemleriyle arasındaki Freud'un kendi danışanlarla ilgili raporlamalarıyla ve sırdaşlarına yazdığı mektuplarıyla ve danışanların kendisinden ya da onların yakınlarından bir şekilde elde edilen bilgilerle tutarlılığının aslında uyuşmadığından bahsettik. Bunlarla ilgili bolca yorumdan söz ettik. Yine Freud'un aslında yaklaşımının doğru ama sonucunu kendi istediği şekilde sonuçlandırdığından söz ettik. Ve Freudyen yaklaşımın aslında olabilitesinin, kabul görüşünün olabileceğinden ama Freud'un yalancı bir yaklaşım da sergilemeye çalıştığından da söz ettik. Ve bir sonraki bölümümüzde ise psikanalizin nasıl bu kadar yaygınlaştığından bahsedeceğiz. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.